Herkese merhabalar. Eda Karadağ ben. Kasım ayının ikinci haftasına başladık ve bu haftaya bir ad verecek olursam Amerika'da enflasyon haftası derdim. 10 Kasım günü Amerika'da Ekim ayı enflasyon verisi açıklanacak. Dolayısıyla piyasaların gündeminde Amerika'da enflasyon verisi olacaktır. Yani öncesinde biraz beklentiler piyasaları baskılayabilir. Veri açıklandıktan sonra da Fed'le ilgili beklentilerde bir oynaklık gözlemleyebiliriz. Dolayısıyla dikkatli olmakta yarar var. Şimdi baktığım zaman geçtiğimiz hafta biliyorsunuz Fed'in faiz kararını takip ettik. Sonrasında da Amerika'da açıklanan tarım dışı istihdam verisi takip edildi. Ve her iki gündem de Fed'le ilgili beklentilerde zaman zaman değişikliklere yol açsa da şimdilik ana resimde Aralık ayında Fed'in hala faiz artışına devam edeceği beklentisi korunuyor. Zaten Fed Başkanı Powell da karar günü kısa vade için bir frene basılmasının mümkün olmadığını ifade etmişti. Sadece bizim için şurada önemli olan nokta Aralık ayı toplantısı için piyasa ikiye bölünmüş durumda. Bir 50 baz puan var, bir 75 baz puanlık ihtimaller var. Powell'ın da mesajlarında hani biraz daha 50 baz puanı destekler nitelikteydi. Ama açıklanan cuma günkü istihdam verisi her ne kadar işsizlik oranında bir yükseliş görülse de yine de tarım dışı istihdam beklentileri aştı. Ve Fed'in de dediği gibi iş gücü piyasası gücünü korumaya devam ediyor. Dolayısıyla bu da Fed'in elini rahatlatmakta. Şimdi bu haftaki enflasyon verisi beklentileri aşar, yüksek bir enflasyonla bizi karşı karşıya bırakırsa Fed'le ilgili ihtimaller belki 75 baz puan şeklinde de yoğunlaşabilir. Ya da enflasyonun beklentilerin altında kalması, biraz daha hani artış hızının yavaşlaması bir miktar daha beklentileri zayıflatıp 50 baz puanlık ihtimalleri güçlendirebilir. Her koşulda yine Fed Aralık ayında faiz artışına gidecek. Sadece 50 mi 75 mi diye ikiye bölünen piyasa hem bu haftaki Amerika enflasyonunu hem de Fed üyelerinin konuşmalarını takip ediyor olacak. Her iki gündem de bizler için biraz daha önemli. Dolayısıyla piyasadaki beklentiler de bu şekilde etkilenecektir. Onun dışında iç piyasa tarafında Türkiye'de cari işlemler dengesi, sanayi üretimi ve işsizlik oranı bu hafta takip edilecek veriler arasında bulunuyor. Amerika tarafında Amerika enflasyonu ön planda olacaktır ama 8 Kasım tarihinde de Amerika'da ara seçimler olacak. Dolayısıyla 8 Kasım günü de ara seçimlerin yapılması ve sonrasında gelecek sonuç piyasalar açısından önem arz ediyor. Özellikle sandalye sayısının demokratların kaybetmesiyle beraber hani belki bu durum önümüzdeki süreçte Biden'ın vereceği kararları daha da zor yasalaştırması anlamına gelebilir. O yüzden biraz bu ara seçimin sonucu aslında siyasi taraf açısından önem arz ediyor.
Avrupa tarafında da Avrupa Merkez Bankası Başkanı Lagarde'ın ve yine Avrupa Merkez Bankası üyelerinin hafta içerisinde konuşmaları olacak. Kasım ayında Avrupa Merkez Bankası'nın faiz kararı bulunmuyor. Dolayısıyla üyelerden ve Başkan Lagarde'dan gelecek açıklamalar Aralık ayı toplantısına dair beklentileri de etkileyecektir. Onun dışında Borsa İstanbul rekorunu tazelemeye devam ediyor. Yeni haftanın ilk işlem günündeyiz. Videoyu çektiğim saatlerde an itibariyle 4290'da zirvemiz bulunuyor. Belki siz bu videoyu izlerken 4290 seviyesinin üzerinde yeni zirvelerde gelmiş olabilir. Dolayısıyla oynaklığın yüksek olduğu bir gün. %1'in 1,5'un üzerinde alımlar var Borsa İstanbul'da. Bankalar olsun, metal ana sanayi, holdingler, iletişim ve birçok sektör, ulaştırma da dahil olmak üzere an itibariyle endeksi destekleyen taraftalar. Hani zaten son dönemde biliyorsunuz Borsa İstanbul için yorumumuz belliydi. Ben hala bu yorumu korumaya devam ediyorum. Yani 4000 puan seviyesinin üzerinde kaldığı müddetçe yukarı yönde hareketini korumasını bekliyoruz. Zaman zaman kar satışları gelebilir ki geçtiğimiz hafta 3880 puana kadar Borsa İstanbul'da bir düşüş görmüştük ama sonrasında yerini tepki alımlarına bırakmıştı. Dolayısıyla 4000 puanın altındaki geri çekilmelerde 3880 desteği takip edilebilir. 3880 desteğinin altındaki harekette de 3845 ve 3800'ler ön plana çıkacaktır. Hatırlayacak olursanız daha önceki yayınlarımda da söylemiştim. Ana resimde 3715 bizim izlediğimiz destek noktası. Yani Eylül ayı zirvesi. Dolayısıyla olası satışlar 3800 veya 3715'lere kadar karşılandığı müddetçe ben Borsa İstanbul'da ciddi bir bozulma oluşabileceğini düşünmüyorum. Yerini tepki alımlarına bırakabilir. Dolayısıyla da sizler de mevcutta pozisyon korumalarınızı sürdürebilirsiniz. Şimdi 4290 dedim son zirvemiz. Bu zirvenin üzerinde yeni zirveler hafta içerisinde test edilebilir. Hatta bugünün geri kalanında bile test edilebilir. Tabii ki sizler de artık alıştınız. Yeni zirveler sonrasında oluşabilecek kar satışları var. Yani bunları çok böyle bir panik satışı olarak yorumlamayın. Çünkü bunlar normal bir şekilde teknik anlamda düzeltme hareketi olarak da yorumlayabiliriz. Yani şimdilik Borsa İstanbul için çok fazla lafı uzatmak istemiyorum. Görünüm pozitif, oynaklık hala yüksek. Borsa İstanbul'a yönelik talebin güçlü olduğunu görüyorum. Ama zaman zaman yatay seyirler görebiliriz. Bu anlamda dikkatli olmak gerek. Özellikle dışarıdan belki pozitif ayrışıyoruz. Kendi iç hikayemizle yükseliyoruz ama bu hafta dediğim gibi Amerika'da enflasyon, Amerika'da ara seçimler olacak. Hani dolayısıyla bu gelişmeleri de yine takip etmekte yarar olduğunu düşünüyorum. Yani dışarıda yaşanabilecek olası bir satış dalgası bizi de sınırlı da olsa biraz baskılayabilir. Bunu da eklemek isterim.
Emtialara geçecek olursam petrolde 96 dolarların üzerinde Brent petrol. Şimdi onda da aslında ana hikaye hala aynı. Arz ve talep dengesizliği devam ediyor. Çin sıfır Covid politikasını uyguluyor. Dolayısıyla bu politikayı uygulaması petrolde talebi baskıladığından zaman zaman fiyatları geri çekebiliyor. Yani geri çekilmesine neden oluyor. Yani dolayısıyla Çin'deki gelişmeler yakından izlenmeli. Çünkü Çin en büyük petrol tüketicisi konumunda. Yani Çin ekonomisi ne kadar büyürse, ne kadar ilerlerse petrolün de talebi bir o kadar artabilir şeklinde bir beklenti var piyasada. Ama şu anda ne yazık ki bu kadar olumlu bir tablo yok Çin'de. Bu da tabii ki petrol talebini baskıladığı için fiyatların da düşmesine zaman zaman yol açabiliyor. Ama onun dışında piyasaya yeteri kadar üretim verilemediğinden hala bir arz sıkıntısı var ve bu arz sıkıntısı nedeniyle de fiyatlar geri çekilmekte belli noktalarda sınırlı kaldığından yerine yükselişe de bırakabiliyor. Dolayısıyla kısa vadede oynaklık hala yüksek. Yani zaman zaman düşüşler görseniz bile piyasada devam eden arz sıkıntısı sebebiyle ben bu düşüşlerin çok uzun soluklu olabileceğini beklemiyorum. Belli desteklerden tepkiler gelebilir. Yani Brent petrol için 98 ve 100 dolarlar zaten yukarıda izlediğimiz direnç noktalarımız olacaktır. 92-93 bandını da aşağıda bir destek alanı olarak takip edebilirsiniz. Ve son olarak altın. Altın şimdi biraz yatay bir seyir içerisindeydi ve zayıftı. Özellikle doların güçlenmesiyle altında da yukarı yönde tepkiler biraz daha zorlaşmıştı. Ama an itibariyle altına baktığım zaman 1668 dolar seviyesinde işlem görmekte. 1680 hem cuma hem de bugün direndiği noktaydı. Dolayısıyla buraları bir direnç noktası olarak takip ediyoruz 1680 seviyesini. 1680 seviyesinin üzerinde hareketin devamında 1700 dolar seviyesi ons altın tarafından takip edilebilir. Geri çekilmelerde de 1655, 1625 ve tabii ki en kritik desteği 1600 olarak karşımıza çıkıyor. Sadece teknik analizde hareket etmemenizi tavsiye ediyorum. Hem Amerika'da enflasyon, hem Amerika'da ara seçimler, hem Fed üyelerinin konuşmasıyla oldukça yoğun bir hafta olacak. Dolarda hala bir pozitif seyir var ama zaman zaman Fed'le ilgili beklentiler doların gevşemesine ve bu doğrultuda da emtiaların yükselmesine neden olabiliyor. Yani dolayısıyla bu denklemi unutmamanızı tavsiye ediyorum. Amerika'daki gelişmeleri mutlaka takip etmenizi de tavsiye ederim. Dolar endeksi de an itibariyle 111 puan seviyesinde. Geçtiğimiz hafta 112-113 puanların üzerine görmüştük ki zaten altında baskılamıştı. Dolayısıyla bu hafta da yine dolar endeksinde 112'lerin üzerinde seyirler başlarsa bu durum ons altında 1650 dolar seviyesinin altına doğru hareketi de tetikleyebilir. Hareketli bir hafta yine bizleri bekliyor. Şimdiden herkese iyi haftalar dilerim. Hoşça kalın.